İki asır önce Cezayir Osmanlı toprağıydı. Önce Navarin'deki imparatorluğun donanmasını yaktı, Osmanlı-Rus Savaşı'nı fırsat bildi. Ardından Cezayir'i işgal etti. Fransa'nın sömürü ve katliamları 132 yıl sürdü. Paris, işgalin ardından sistematik çalışma başlattı. Askeri sıkı yönetim merkezleri kurdu. O merkezlere Arap büroları adı verildi. Cezayir'in yerli halkını yönetmeyi amaçlıyordu. 1870'te Cezayir Fransa İçişleri Bakanlığı'na bağlanınca isyan çıktı. Fransız ordusu bastırmak için ülkeyi kan gölüne çevirdi. 11 yıl sonraki isyanda da aynı yöntem uygulandı. Fransızlar Müslüman ve Arap kimliğini yok etmek için her şeyi yaptı. Misyonerlik faaliyeti onlardan sadece biriydi. Demografik yapıyı değiştirmekten de geri durmadı. Avrupa'dan Cezayir'e göç bile teşvik edildi. Arapça ve Berberice yerine Fransızca hakim dili oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında bağımsızlık vaadiyle Cezayirliler Fransa saflarında savaştı. Ancak savaş bitti, Fransa'nın katliamları bitmedi. Cezayir bayraklarıyla gösteri yapanların üzerine kurşun yağdı. 45 bin kişi hayatını kaybetti. Bu olay tarihe 8 Mayıs 1945 Setif ve Guelma katliamı olarak geçti. Arapça dilim, İslam dinim, Cezayir'de yurdumdur. 1954'te başlayan Bağımsızlık Savaşı'nın sloganı buydu. Sömürge yönetiminden kurtulmak için yüz binlerce kişi gönüllü oldu. Fransa ordusu ise gönüllülerin üzerine bomba yağdırdı. Kimyasal silah da kullandı, toplama kamplarında toplu infaz da yaptı. Ancak Cezayir halkının yaktığı bağımsızlık ateşi sönmedi. Cezayir'in bağımsızlığını kazanması kolay olmadı. Zira 1,5 milyon insan canından oldu. Bağımsızlığın ilanı üzerinden 62 yıl geçti. Fransa'nın geride bıraktığı enkazı kaldırma çalışmaları hala sürüyor.